Merhaba, bu videoda HSC Studio programında matematiksel işlemleri inceleyeceğiz. Daha öncesinde oluşturduğumuz demo modülünü açalım. Dahili PLC'de matematiksel işlemleri kullanmak için fonksiyon nesnesini kullanıyoruz. Bunun için fonksiyon nesnesini seçip satırın en sağına sol tık ile yerleştiriyoruz. Daha sonrasında seçim iptal için de sağ tıka basıyoruz. Fonksiyon nesnesini çift tıklayıp açtığımızda açılan ekranda Math seçeneğini seçiyoruz. Burada fonksiyon kutucuğunun içerisinden yapacağımız matematiksel işlemi seçebiliriz. Örneğin ADD ile toplama işlemi, sub ile çıkarma işlemi, mul ile çarpma işlemi, div ile bölme işlemi, mod ile mod alma işlemi, mov ile atama işlemi, yine ABS ile de mutlak değer alma işlemleri yapabiliriz. Sonu .d ile biten seçenekleri de 32 bitlik değişkenlerle işlem yaparken kullanıyoruz. Burada yapacağımız işlemi seçtikten sonra adres 1 kutucuğunda sonucun hangi değişkene yükleneceğini belirtiyoruz. Yine adres 2 ve adres 3 kısmında da işlem yapacağımız değişkenleri yazıyoruz. Aynı zamanda değişkenlerle işlem yapabileceğimiz gibi sabitlerle de işlem yapabiliriz. Şimdi bu fonksiyonlar için kullanacağımız değişkenleri oluşturalım. Bunun için fonksiyon nesnesini kapatıyoruz ve variable sayfasını açıyoruz. Daha sonrasında da değişken oluşturmak için aşağıda boş bir alan arıyoruz. W alt auto home cnt'nin altına yeni satırlar oluşturalım ve değişkenlerimizi buraya yazalım. Bunun için satırı seçiyoruz. Daha sonrasında da insert down ile aşağısına yeni satırları oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz bu satırlara yeni değişkenleri oluşturalım. Sonuçları tutmak için W alt sonuç isminde bir değişken oluşturalım. Ve device sütununa da pulser 3 yazalım. Adres kısmına da 1300 yazalım. Altına kullanacağımız birinci değişken için de W alt sayı 1 şeklinde bir değişken oluşturalım. Ve yine device kısmına pulser 3 yazalım. Burada adres kısmında W alt sonuç değişkenine 2 word'lük alan ayırıyorum. Yani 32 bitlik alan ayırıyoruz. Burada W alt sayı değişkeni içinde 1302 numaralı adresi tanımlayalım. Daha sonrasında W alt sayı isminde ikinci değişkenimizi de oluşturalım. Yine pulser 3 yazıyoruz ve adres kısmına da 1304 yazıyoruz. Fonksiyon nesnesinin bu işlemleri yapabilmesi için bir defa tetiklenmesi gerekir. Bu tetiklemeleri yapmak için de ekranda butonlar kullanacağız. Bu butonlar için de yine değişkenler oluşturalım. Yine yukarıya gidelim ve HMI butonları için ayrılmış olan bölümde artık değişkenlerimizi oluşturalım. Burada ilk olarak HMI alt topla isminde bir değişken oluşturuyoruz. Daha sonra altında HMI alt çıkar isminde değişken oluşturalım. Yine HMI alt çarp isminde ve HMI alt böl Değişkenleri oluşturalım. Daha sonra hmi alt mod, daha sonrasında hmi alt move değişkeni oluşturalım ve hmi alt abs değişkenlerini oluşturalım. Buradan demo sayfasına geçiyoruz ve fonksiyon bloğumuzun üzerine tıklayıp mat seçeneğini seçelim. Burada ilk olarak toplama işlemi yapacağız. Bunun için de add fonksiyonunu seçtik. Daha sonrasında adres 1 olarak w alt sonuç değişkenini yazıyoruz. Daha sonrasında adres 2 kutucuğuna da w alt sayı 1 değişkenini yazalım. Yine adres 3 kutucuğuna da w alt sayı 2 değişkenini yazalım. Bu fonksiyon bloğunun tetiklenmesi için de bir kontak nesnesi seçelim ve satırın en soluna sol tık ile yerleştirelim. Daha sonrasında iptal işlemini de yine sağ tık ile yapıyoruz. Soru işaretinin üzerine tıklayalım ve değişkenimizin ismini yazmaya başlayalım. Açılan pencereden değişkenimizi seçiyoruz. Kontağın sağ yanında bekleyip kalem nesnesinin çıkmasını bekliyoruz. Daha sonrasında da iki nesneyi birleştiriyoruz. Bu işlemi butona bastığımızda bir defa yapmasını istiyoruz. Bunun için de kontak nesnesine çift tıklayıp açılan pencerede yükselen kenar seçeneğini seçiyoruz ve OK butonuna basıyoruz. Bu satırı kopyalayalım. Bunun için satır numarasının üzerine tıklıyoruz ve CTRL-C, CTRL-V ile alt satırına yapıştırma işlemi yapıyoruz. Daha sonrasında kontağımızın adresini değiştirelim. Bunu hmi alt çıkar yapalım. Ve fonksiyon nesnesinden de fonksiyonunu sub seçelim. Yine w alt sonuç, w alt sayı 1, w alt sayı 2 yerleşimleri doğru. Buna OK diyelim. Yine 2 numaralı satırı kopyaladım ve altına yapıştırdım. Daha sonrasında çarpma işlemi için hmi alt çarp değişkeni seçelim. Ve fonksiyon nesnesini de artık mul olarak düzenleyelim ve adreslerimizi kontrol ediyoruz. Adreslerimize doğru oka basıp çıkıyoruz. Yine bu satırı da kopyalıyoruz ve altına yapıştırıyoruz. Bölme işlemi için w alt böl seçeneğini seçiyoruz. Ve fonksiyon nesnesini açıp fonksiyon olarak da div seçeneğini seçiyoruz. Yine adres yerleşimlerini kontrol edelim ve adres yerleşimleri de doğru. Daha sonrasında oku butonuna basıp bu sayfayı da kapatıyoruz. Daha sonrasında son satırı kopyalayalım ve altına yapıştıralım. Artık mod alma işlemi yapalım. Bunun için de hmi alt mod seçeneğini seçiyoruz. Ve fonksiyon nesnesinin de üzerine tıklayıp açılan pencerede mod seçeneğini seçiyoruz. Yine adres yerleşimlerine bakalım. Bunlara doğru ok butonuna basıp kapatıyoruz.
Yeni bir tane satır ekledik. Burada da move işlemini yapalım. Bunun için hmi move butonunu seçtim. Ve fonksiyonu tıklayıp move fonksiyonunu seçiyorum ve adres yerleşimine bakıyorum. Sayı 1'i sonuç değişkenine atayacak. Yine ok deyip kapatıyoruz. Daha sonrasında son satırı kopyalayalım ve yine altına yapıştıralım. Son olarak hmi alt abs değişkenini seçelim. Ve fonksiyon nesnesini açıp fonksiyon olarak da abs seçeneğini seçelim. Burada sayı 1'in mutlak değerini alıp sonuç değişkenine atayacak. Daha sonrasında ok deyip bu sayfayı da kapatıyoruz. Artık programımızı yazdık. Bu programımızı Pulser'a yüklemek için önce compile butonuna basıp programı derliyoruz. Program derlendi. Connect butonuyla Pulser'a bağlanıyoruz ve Download plc ile yazdığımız programı Pulser'a yüklüyoruz. Yükleme işlemi bitti. Şimdi tamam deyip açılan mesajı kapatıyoruz ve Disconnect butonuna basıp bağlantıyı koparıyoruz. Şimdi de arayüz tasarımı kısmına geçelim. Bunun için manuel sayfasını açıyoruz. Manuel sayfasındaki ortadaki boşluk alanı kullanabiliriz. Burada sayılarımızı göstereceğiz. Daha sonrasında aşağıya da butonlarımızı yerleştireceğiz. Sayılarımızı göstermeden önce bir text nesnesini seçelim ve ortada konumlandıralım. Text nesnesi herhangi bir adres almaz. Sadece yazılı bir metin gösterir. Bu nesneye boyutlandırma yapalım. Bunun için yerleşim sekmesi altında size kutucuğundan 150'ye 30 olarak belirleyelim. Daha sonrasında arka plan rengini de arkasındaki dikdörtgen nesnenin gradient color renk kodunu kopyalayalım. Nesnemizin background color rengine bunu yapıştıralım. Yazıyı şöyle bir konumlandıralım. Daha sonrasında bu yazının metin bölümünde içerisine de sonuç yazalım ve altında da sonucu göstereceğiz. Bu yazının rengini de beyaz yapalım. Bunun için yine color sekmesinden white olarak seçelim. Oluşturduğumuz bu nesneyi şimdi kopyalayalım. Ctrl C, Ctrl V ile daha sonrasında yanına yerleştirelim. Yine bu nesnenin de ismini sayı 1 olarak yazalım. Daha sonrasında bu nesneyi de kopyalayalım. Sağ tarafına yerleştirelim.
Ve bunun da yazısını sayı 2 olarak belirtelim. Daha sonrasında sağ üstten bir tane nümerik nesnesi seçelim. Ve bu nesneyi de yine sonucun altında konumlandıralım. Bu nesnenin de boyutlarını 150'ye 30 olarak belirtelim. Yine arka plan renginin de görünmesini istemiyoruz. Bunun için de yine arkasındaki dikdörtgenin gradient color renk kodunu kopyalayalım. Ve nümerik nesnesinin background color'ına yapıştıralım. Bunu hizalayalım. Şimdi bu nesnenin önce data formatını seçelim. İlk olarak 16 bitlik değişkenlerle işlemler yapacağız. Bunun için de işaretli 16 bit seçimini yapalım. Maksimum değeri zaten yazıyor. Minimum değerine de eksi 32.768 yazalım. Daha sonrasında aşağıda bunun rengini de yine beyaz yapalım. Ve online sekmesinden de bu değişkenin adresini girelim. W alt sonuç olarak bu değişkenin adresini verdik. Yazma iznini de açalım. Bu değişkenle işimiz tamam. Şimdi de bu değişkeni kopyalayalım ve sağ tarafına yapıştıralım. Yine bu değişkeni de hizalayalım. Bu değişkenin de online sekmesinden adresini değiştireceğiz ve sayı 1 yapacağız. Daha sonrasında yine bu değişkeni kopyalayacağız, yapıştıracağız ve sağ tarafına hizalandıralım. Aslında değişkenin ismini de sayı 2 olarak belirtelim. Sayısal nesnelerimizi oluşturduk. Şimdi de buton nesnelerimizi oluşturacağız. Bunun için yine sağ üstten bit kontrol nesnesini seçiyoruz ve solda konumlandırıyoruz. Bu bit kontrol nesnesinin de görünümünün aşağıdakiler gibi olmasını istiyorum. Bu yüzden de aşağıdaki bit kontrol nesnesine tıklıyorum ve bunun özelliklerini kopyalayacağız. Bunun için önce boyutlarını kopyalayacağız. Boyut bilgilerini kopyalıyoruz. Daha sonrasında nesnemizin boyut bilgilerine yapıştırıyoruz. Örnek bit kontrol nesnemizin önce background color özelliğini kopyalayalım. Border color özelliğini kopyalayalım. Border size parametresi 8'miş. Bunu yazalım. Daha sonrasında gradient renkleri black black'miş. Radius değeri olmuş ve style'ı da neomorphic outset'miş. Yine bunları da yapalım. Radius'ümüzü 100 olarak belirttik ve style'ımızı da neomorphic outset olarak seçtik. Aşağıya doğru geliyoruz. İçerisindeki yazının rengini Yine beyaz yapalım. Bunun için istersek açılan pencerede seçim yapabiliriz ya da elimizle de yazabiliriz. Burada elimizle yazdık. Bu butonu toplama yapmak için kullanacağım. Bunun için de text kutucuğuna topla yazıyorum. Online sekmesinde de adresini de hmi alt topla olarak seçiyorum. Yazma iznini de açıyoruz. Ve aşağıda Switch Style'da da bu butonun özelliğini momentary olarak seçiyoruz. Butonumuzun görünümünü ayarladık. Ancak bu butona basılmadığındaki görünümdü. Butona basıldığındaki görünümü görmek için sağ üstten State 1'i seçiyoruz. State 1'i seçtiğimizde buton varsayılan ayarlarında görünüyor. Butona basıldığında basılı bir görünümü görmek istiyorum. Aşağıdaki buton gibi. Bunun için State 0 durumuna geri geliyoruz. Ve burada yine sağda Duplicate this state to every state seçeneğimiz var. Bu seçenek ile şu andaki görünümü bütün durumlara kopyalayabiliriz. Bunun için bu seçeneği seçiyoruz. Ve daha sonrasında State 1'e geçiyoruz. Durum 1'e geçtikten sonra görünüm sekmesinde Neumorphic Inset olarak seçimimizi yapıyoruz. Yazımızın rengini de değiştirelim. Yine buradan seçip aşağıdan Green seçeneğini seçelim ve State 0 görünümüne geçelim. Şimdi butonumuzu konumlandıralım. Bunun için rehber çizgileri kullanabiliriz. Butonumuzun altındaki nesne bir rectangle nesnesidir. Bu nesne herhangi bir adres içermez. Bu yüzden de beklenmeyen bir durum oluşmayacaktır. Artık toplama işlemi için butonumuzu oluşturduk. Şimdi bu butonumuzu kopyalayalım ve yerleşimini yapalım. Daha sonrasında butonumuzun ismini de çıkar olarak değiştirelim ve adresini de hmi alt çıkar yapalım. Daha sonra bu butonu da kopyaladık ve yapıştırdık. Yine butonumuzu yerleştirdik. Butonumuzun yazısını da çarp yapalım ve adresini de hmi alt çarp yapalım. Daha sonrasında bu butonu da kopyalıyoruz ve yerleştiriyoruz. Yazısını da yine böl yapıyoruz ve adresini de hmi alt böl yapıyoruz. Daha sonrasında bu butonumuzu da kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Butonumuzu konumlandıralım.
Yazısını da mod yapalım. Yine adresini de hmi mod olarak seçelim. Bu butonu da kopyalayalım. Yerleştirelim. Yazısını move olarak değiştirelim. Ve adresini de hmi move olarak seçelim. Absolute işlemimiz kaldı. Bunun için de şu butonu seçip şuraya yerleştirelim. Daha sonrasında geriye alırız. Son oluşturduğumuz butonu kopyalayalım ve yapıştıralım. Yine yerleşimini yapalım. Yazısını da ABS olarak seçelim ve adresini de hmi ABS olarak yazalım. Şimdi bu butonlarımızın basıldığı durumdaki görünümlerini de değiştirelim. Bunun için yine S1'i State 1'i seçiyoruz. Ve toplama butonunun yanındaki buton çıkarma işlemi için kullanılıyordu. O yüzden çıkar yazalım. Daha sonrasında yanındakine çarp yazalım. Yanındakine böl yazalım. Aşağıya doğru mod yazalım. Daha sonrasında ABS yazalım. Ve son olarak da move yazalım. Şimdi yine state 0'a geri dönelim. Az önce dahili PLC bölümünde yazdığımız programı Pulser 3 CNC kontrolcüye yüklemiştik ve artık bu değişiklikler geçerli olmuştu. Şimdi arayüz yaptığımız değişikliklerin geçerli olması için de projemizi bir defa kaydediyoruz. Ve daha sonrasında da HMI Online Simülasyon butonu ile de online simülasyona geçiyoruz. Arayüzde manuel sayfasına geçiş yapalım ve sayı 1'e 100 yazalım. Sayı 2'ye de 50 yazalım. Burada topla butonuna bastığımızda sonucu 150 olarak hesaplayacak. Çıkar butonuna bastığımızda sonucu 50 olarak hesaplayacak. Yine çarp butonuna bastığımızda sonucu hesaplıyor. Yine böl butonuna bastığımızda sonucu 2 olarak hesaplıyor. Burada mod butonunu kullanmak için sayı 2'yi 30 olarak değiştirelim ve mod butonuna basalım. Yine sonucumuzu 10 olarak hesapladı. Daha sonrasında da mutlak değer alma butonunu kullanacağız. Bunun için ABS butonuna basıyoruz. Şu an sonucu 100 olarak hesapladı. Sayı 1'in değerini eksi 200 yapalım ve Enter diyelim. Artık ABS butonuna bastığımızda sonucu 200 olarak hesapladı. Yine sayı 1'i 100 olarak değiştirelim ve ABS butonuna basalım. Sonucu bize 100 olarak hesapladı. Daha sonra move butonu ile sayı 1'in değerini sonuç değişkenine kopyalayacaktı. Bunun için sayı 1'in değerini de 90 yapalım ve move butonuna basalım ve sayı 1'in değerini sonuç değişkenine kopyaladı.
16 bitlik değişkenlerle işlemlerimiz bu şekilde. Bunları yine 32 bitlik değişkenlerle de örneklerini yapalım. Bunun için online simülasyonu kapattık ve disconnect butonuyla pulse ile bağlantıyı kopardık. Daha sonrasında demo modülüne geldik ve burada artık işlemlerimizi 32 bit için seçelim. Bunun için toplama işleminde add.d fonksiyonu seçiyoruz ve çıkarma işleminde sub.d fonksiyonunu seçiyoruz. Daha sonrasında aynı şekilde mul.d fonksiyonunu seçiyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. 32 bitlik kullanımda da yine adres yerleşimleri aynı şekildedir. O yüzden herhangi bir işlem yapmıyoruz. Dahili PLC'de değişikliklerimizi yaptık. Daha sonrasında compile butonu ile programımızı derliyoruz. Derleme başarılı oldu. Connect ile Pulser'a bağlanıp download ile programımızı Pulser'a yüklüyoruz. Programımızı yükledik. Program kısmımız artık tamam. Şimdi manuel sayfamıza geçelim. Ve buradaki nümerik nesnelerini artık 32 bit olarak ayarlayalım. Bunun için işaretli 32 bit olarak seçiyoruz. Ve bunların maksimum değerlerini de 1 milyon olarak seçelim. Yine minimum değerlerini de eksi 1 milyon olarak seçelim. Eğer iki nesnede yapacağımız değişiklikler aynıysa iki nesneyi seçip daha sonrasında data formattan işaretli 32 bit olarak seçebiliriz ve maksimum değerlerini ve minimum değerlerini de ayarlayabiliriz. Şimdi bu değişikliklerin geçerli olması için bir defa kaydet işlemi yapalım ve daha sonrasında online simülasyon moduna geçelim. Burada manuel sayfasına geçiş yapıyoruz. Burada sayı 1'i yine 1000 olarak seçelim ve sayı 2'yi de 50 olarak seçelim ve toplama işlemini yapalım. Sonucu 1050 olarak hesapladık. Yine çıkarma işlemini yapalım ve çarpma işlemini yapalım. Daha sonrasında yine bölme işlemini yapabiliriz. Yine mod alma işlemi, mutlak değer alma işlemi ve move işlemlerini yapabiliriz. Matematiksel işlemlerin kullanımı bu şekildeydi. Bu video için bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.